Merhaba arkadaşlar, yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün salep tarlamızdan bir numune aldık, bir bitkiyi söktük. Nisan ayının ortasında yumru durumunun gelişimiyle ilgili incelemelerde bulunduk. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik. Evet arkadaşlar, şimdi bugün tarlada tarlanın genel durumuyla ilgili olarak ve yine yumru sökümüyle ilgili olarak görüntülerimize bakacağız. Daha sonra bu Nisan ayındaki gelişimi hakkında biraz bilgiler verip konuşacağız. Arkadaşlar şu anda deneme salep bahçemizin yanındayız. Burada arkadaşlar daha önce yumrudan salep dikimi gerçekleştirmiştik ve zaman zaman aylar itibariyle gelişim durumunu sizlerle paylaşmıştık. Şu anda Nisan ayının ikinci haftasındayız ve burada Serapias tarlamızda saleplerin gelişim durumu biraz otlanmış arkadaşlar. Çok kısa bir zaman içerisinde ot mücadelesi yapacağız. İşte söktüğümüz bir yumru arkadaşlar. Bunu alacağız şimdi, inceleyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, artık dediğimiz gibi hasat dönemine yaklaşıyoruz ve yaklaşık bir hafta 10 gün sonra bir hasat dönemine geçeceğiz. Burada şu noktayı hemen belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu yıl mevsim normallerin biraz altında seyrettiği için, yani kuraklık hakim olduğu için yıl boyunca salepte de arkadaşlar yine biraz hasat gecikecek. Bunun olumlu yanları da var. Tabi zaman açısından bir dezavantaj gibi görünse de arkadaşlar hasadın gecikmesi, bitkinin daha iyi gelişmesi ve daha fazla yumru bağlaması deneyimlerle tespit edilmiştir. İşte bu senede inşallah biraz geç olacak. Yani Nisan sonunu bulacak hasat işlemleri ve buna bağlı olarak da yumru sayısındaki fazlalık dikkati çekecek inşallah, bunu bekliyoruz. Ve yumrularda da bir miktar daha fazla büyüme olacağını kanısındayız. Çünkü şu anda baktığımızda arkadaşlar aslında hasat olgunluğuna çok yaklaşmış bitkilerimiz. Yani şu tohumluk olarak kullanacağımız salep yumrularının arkadaşlar büyüklüğünün yaklaşık olarak bu civarlarda biraz daha büyük belki olabileceği görüşü hakim. Bununla birlikte arkadaşlar daha henüz çiçek sapını dahi olgunlaştırmamış. Bu da demek ki en az 2 hafta belki de 3 haftalık bir süreçte çiçeklenecek ve çiçeklendiği zaman bildiğiniz gibi hasat döneminin başlangıcı olarak kabul edildiği için bu dönemde arkadaşlar yumru sayısında da bir artışı olacağı kanısındayız. Dediğimiz gibi arkadaşlar Nisan ayının 10'undayız şu anda ve yaklaşık 20 günümüz daha var. Yani 3 haftaya yakın bir süre. Çünkü bu yıl bölgemiz arkadaşlar Batı Karadeniz bölgesinde yaklaşık olarak Nisan ayının sonuna doğru hasat yapılacağı kanısı oluştu. Üreticilerle yaptığımız görüşmelerde de aynı bu şekilde ve bu durumda da Yine salep bitkilerinin toprak altındaki yumru gelişiminin gayet iyi olduğunu gördüğünüz gibi burada da görmekteyiz. Arkadaşlar dediğimiz gibi normal gelişimin üzerinde bu bir Serapiyes çeşidi ve bunu yumrudan dikmiştik. Yani şu görmüş olduğunuz yumru arkadaşlar anaç yumru. Sadece tek yumru olarak bunu toprağa dikmiştik ve bitki büyüdü. Gerçekten güzel. Çünkü yumru sağlıklı bir durumdaydı. Gerçekten dediğimiz gibi güzel, göze hoş gelen, sağlıklı yaprak kısmını oluşturmuş. Gövde kısmı da gayet iyi arkadaşlar, nizami bir şekilde. En iyi olan tarafı da arkadaşlar hava köklerinin istenilen gibi çok güzel gelişmiş olması. Bunların gelişmiş durumu, gelişmişlik durumu arkadaşlar bitkinin tamamına yansımakta. Hem yaprak hem de yumru kısmını aynı oranda geliştiriyor. Yumrularda dediğimiz gibi arkadaşlar yavru yumru şu, anaç yumru da bu. İki yumru da orantılı olarak gerçekten güzel bir gelişim göstermiş. Şu anda fındık büyüklüğünü geçmiş, ceviz büyüklüğüne doğru yaklaşıyor. Bizim hasat edeceğimiz arkadaşlar Serapiyes türünde özellikle yumru durumunun fındık ile ceviz büyüklüğü arasında olması isteniyor. Muhtemelen bununla ilgili de bu hedeflerimize ulaşacağız. Üçüncü bir yumru emaresi şu anda görünmüyor. Şurada hemen bir yaprakta kabarma gibi bir kısım var ancak bu sanki evet yumru, yeni bir yumru değil ancak bunun daha 20 günlük bir süresi var arkadaşlar. Belki bu türde, bu bitkide olmasa bile Serapies'in arkadaşlar diğer bir sürü fidemiz var. Bunlardan bazılarının 3. yumruyu da ve belki 4. yumruyu da oluşturacak olanları var. Çünkü biz kapsamlı bir inceleme yaptığımızda 3 yumru oluşturanları da görmüştük. Bunu da videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Ve bu şekilde arkadaşlar salep durumunun Nisan ayındaki gelişimi de böyle istediğimiz şekilde gidiyor. Yağışlar da şu anda normal seyrinde, hafif bir ot mücadelesinden sonra arkadaşlar inşallah hasat döneminde yine videolarla sizlerle paylaşacağız. Burada da inşallah göreceğiz ki bu sene bereketli, güzel bir yıl olacak salep üretimi için.